Hello mello arkadaşlar, yeni bir testle karşınızdayız. Ahmet Tea mi yoksa Güzel Çay'ın demi harika mı? Bakalım, aynı oranda ikisini de demleyeceğim ve bakacağız. Şimdi çay testimizi Serhat'a yapıyoruz. Buna Ahmet Tea. Ahmet. Oo. Demi 10 numara. Buna da Yurdum Tea. Bak hala demlenmemiş. Vallahi fark var. Bu gerçekten aşırı demli. Serhat'a tadım testi yaptıracağım. Söylemeyeceğim hangisi hangisi diye. Bakalım hangisini seçecek. Şimdi sence hangisi Ahmet Tea? <laughs> Hangisi Yurdum Tea? Hangisi daha güzel? Tiplerine bakınca sence hangisi Ahmet Tea?
Ahmet de direkt bu.
Belli mi? Çok fark güzel mi yani?
Yani güzelliğinden değil de daha keskin böyle biraz daha.
Hangisini tercih edersin? Değer mi diyorsun iki katı fiyata?
Bence şu çay daha güzel.
Öyle mi?
Aynen.
Yurdum çayı diyorsun.
Doğru mu bildim? Ahmet de bu mu?
Bu Ahmet'ti evet. Bu şey.
Çok Şey biraz acı.
Yoğun mu? Ağır.
Yoğun acı.
Okumuş çay kazandı. <laughs> Bakalım ben de şimdi deneyeceğim. Evet, şimdi ben deniyorum. Bu Ahmet'ti. Oo. Bu bayağı yoğun. Bunu böyle harmanlarsan güzel olur. Bu bayağı yoğun yani. Aşırı yoğun bir tadı var. Bizim damak zevkimize çok hitap etmiyor bence. Ağzımda yendi. Ay. Elim yandı. <laughs> Dur şöyle içeceğim. Ama okumuş çay gerçekten güzelmiş. Demi harika. Gerçekten iyi.